Gazanfer nerede?
Çarşıya gitmiştir şehzadem. Gelir birazdan. Yemeğinizi nerede yemeyi arzu edersiniz?
Evvela hamamı hazırlayın. Nurbanu'ya da söyle oraya gelsin.
Emredersiniz şehzadem. Allah'ım. Allah'ım sen yardım et bana. Nerede kaldı bunlar?
Bu vakte kalmayacaktık. Şehzademiz yokluğumuzu anladıysa bu sefer kimse kurtaramaz bizi.
Onun kabahati bizimkinden büyük.
Sultanım, bu mesele bizim boyumuzu fersah fersah aşar. Ne olur gördüklerinizi unutun. Tek bir kelime dahi etmeyin. Eğer ederseniz şehzademiz onu takip ettiğimizi anlar ve bunun bedeli çok ağır olur.
Şehzade evli bir hatuna zevki sefa yapıyor. Tövbesini de bozmuş. Eğer bu duyulursa ne olur Gazanfer, hiç düşündün mü?
Gel.
Şehzadem, beni çağırmışsınız.
Nurbanu neden gelmedi hala?
Bağışlayın. Şehzademiz Murat biraz huysuzlandı o yüzden.
Nesi var aslanımın? Hasta mı yoksa? Bana neden haber vermiyorsunuz Canfeda?
Mühim bir şey değil.
Neyin var aslanım?
Bu aralar biraz huysuz. Zannediyorum babası yanında olmadığı için.
Kim huysuz anlamadım. Aslanım mı, validesi mi? Gördüğün gibi erkenden döndüm. Zira hasretinize dayanmak güç.
Eminim öyledir. Av nasıl geçti?
Her zamanki gibi. Hayli yorgunum. Hemen uyuyacağım. Sizi görmeden uyumak istemedim.
Allah rahatlık versin.
Amin.
Sultanım. Sultanım vallahi elim ayağıma dolaştı. Nerede kaldınız onca vakit?
Şehzadem.
Şehzade Hazretleri.
Piri Reis, hakkında işittiklerim doğru mu?
Atmaca size ne söylediyse aynen kabulündür şehzadem. Rüstem Paşa'nın bahsettiği kişi benim.
Şuracıkta gırtlağını kesmemem için tek bir sebep söyle bana.
Sizinle böyle karşılaşmayı istemezdim şehzadem. Lakin beni mecbur bıraktınız.
Sen sualime cevap ver.
Her şeyi anlatacağım size. Eğer vereceğim cevaplar kafi gelmez ise boynum kıldan incedir.
Rahmetli Abdurrahman el-Cami dost meclisinde şöyle bir beyt okur. Beski der cani fegar, o çeşmi bidarem toyi, her ki peyda mişevvet ezdur, pindarem toyi.
Yaralı gönlümdeki hep sen. Uyanık gözümdeki sen. Uzaktan kim gelse sanırım ben. Sen.
Doğru sultanım. Hemen akabinde meclistekilerden biri sual eder. Peki ya görünen bir eşek ise ne olacak? Abdurrahman el-Cami şöyle bir bakar. Zannediyorum.
Şehzademiz evli bir hatunla nasıl olur? Hala aklım almıyor.
Belki de haberi yoktur. Hatun kocasından sakladığı gibi şehzademizden de saklamıştır.
Ama bu alenen zina sultan. Büyük rezalet çıkar. Hele ki hünkârımızın kulağına giderse. Şehzademize taht yolu ebediyen kapanır. Allah'ım sen bizi koru.
Felakete çağırıp durma. Hem yalnız bırak beni, düşünmem lazım.
Vallahi bence en doğrusu şehzademizle konuşmanız.
Hatun'un evli olduğunu söylesem nasıl öğrendin diye soracak. Sessiz kalsam daha fena.
Gel. Nurbanu,
Madem ki içmeye karar verdin. Hiç değilse burada. Kendi sarayında iç.
içtiğimi nereden çıkardın?
Benden bir şey saklama ne olur. Her şeyi biliyor ve görüyorum. Payitahttan gelen haberleri işittim. Şehzade Mustafa saltanat naibi tayin edilmiş.
Hünkârımız ziyarete gelmeseydi, seni öyle görmeseydi, muhtemelen yerinde sen olacaktın. Oysa şimdi ne yapsak boş. Belki de felaketimize yürüyoruz, ellerimiz kollarımız bağlı.
Babam beni affettiğini sanmıştım Nurbanu. Bana inandığını. Lakin yanılmışım. Daha doğrusu kendimi kandırmışım. Ben bile kendime güvenmiyorken o bana neden itimat etsin ki?
Bizim oralarda bir laf vardır. İnsan her rüzgarda yelken açmasını öğrenmeli. Önümüzde uzun ve zor bir yol var. Eğer yürümek istiyorsak her şeye hazırlıklı olmalıyız. Yağmur, kar, rüzgar demeden yürümeliyiz. Selim, sevgilim, şehzadem. Kimse sana güvenmeyebilir. Ama ben sana güveniyorum. İstediğim tek şey senin de bana itimat etmen.
Gazanfer Ağa, şehzademizi görmek isteyen biri var. Pek tekin birine benzemiyor.
Kimsin sen efendi? Ne istiyorsun?
Aga'ya söylemiştim. Şehzade Selim'le konuşmak istiyorum.
Öyle elini kolunu sallayarak şehzademizin karşısına çıkabileceğini mi sanıyorsun?
Adım Dimitri. Alaşehir'deki çiftten geliyorum. Orayı bilirsin değil. Zira sizi orada görmüş idim. Bir kadınla birlikteydiniz.
Ne var bunda Dimitri efendi? Şehzademiz ava çıkmışlardı, biz de onun mahiyetindeydik. İstirahat etmek için durduğumuzda sağ olsun çiftliğin sahibesi bize ikramda bulundular.
O hatun benim karımdır ve şehzadeyle aralarında ne olduğunu biliyorum. Kendisi itiraf etti.
Benimle alakalı bir karar yok henüz. Belki sefere katılmamı bile istemeyecekler.
Hürrem Sultanım saraya döndüğüne göre elbet bir çare bulacaktır.
Gel.
Şehzadem, rahatsız ediyorum, bağışlayın.
Söyle.
Dimitri adında bir zimmi geldi. İlla sizi görmek istiyor. Söylediğine göre karısını tanıyormuşsunuz.
Kimmiş o, ne diyorsun sen?
Eftalya adında bir hatun. Alaşehir'de bir çiftlik sahibesiymiş.
Demek evliymiş.
Şehzadem, kim bu Eftalya?
Sen dairene dön Nurbanu. Sen de söyle geri gitsin Gazanfer. Ne cüretle gelir buraya?
Emredersiniz şehzadem.
Ne istiyor bu adam, niye gelmiş?
Vaziyeti öğrenmiş sultanım. Eğer KADINLARA şikayet ederse bu kez hünkârımız anında öğrenir.
Sakın kötü davranma. Şehzadenin onu daha sonra kabul edeceğini söyle. O vakte kadar bir hal çaresini bulacağız.
Ya şikayet ederse?
Öyle olsaydı buraya gelmezdi. Fakat sen her ihtimale karşı peşine birini yolla. Takip etsin.
Sen nasıl öğrendin bunu?
Bir şekilde öğrendim. Biz bu meseleyi nasıl halledeceğiz onu düşünelim.
Sualime cevap ver Nurbanu. Peşime adam mı taktın sen benim? Hı? Takip mi ettiriyorsun beni?
Hünkârımıza bir söz vermiştin. Tövbe etmiştin. Ama tövbeni bozdun. Bana bir söz vermiştin. Başka hatun olmayacaktı. Ama oldu. Kalbimde derin bir keder var. Kırgınım. Lakin bunların hiçbiri umurumda değil. Çünkü konuştuk. Birlikte yürüyeceğimize söz verdik. Sen bana güveneceksin. Ben de sana. Eftalya denen hatun kocasıyla görüş. Ne istiyorsa kabul et. Bu mesele kapanmalı.
Eftalya'nın evli olduğunu bilmiyordum. Zaten bilseydim böyle bir münasebet zinhar yaşanmazdı. Şimdi ne istiyorsan söyle. Bu meseleyi aramızda halledelim. Vaka bu meselenin duyulması senin için de iyi olmaz.
Namusumu, haysiyetimi satın almak mı istiyorsunuz şehzadem?
Edebinle konuş efendi.
Gazanfer. Bir tercih hakkın yok efendi. Hatırı sayılır bir bedel alacaksın, inat etme. Yoksa geriye tek bir çare kalır. Hazırlıklara başla Gazanfer. Payitahta gidiyoruz.
Hayırdır inşallah şehzadem?
Hünkârımız beni saltanat naibi tayin etmiş.
Nasıl olur şehzade Mustafa?
Mutlaka büyük bir kabahat işledi. Zira hünkârımızın bugüne kadar kararından döndüğünü ne gördüm ne de işittim.
Şehzadem bu vazifenin kıymetini bilmeli. Sana da büyük iş düşüyor. Dikkatli ol. Selim'i şaraptan uzak tut. Tövbesine sadık olsun. En azından öyle görünsün. Tatsız bir hadiseye zinhar adı karışmasın.
Talihiyle geldi aslanım. Payitahta gidiyoruz Canfeda. Hünkârımız tahtını şehzademe emanet etmiş. Derhal lokmalar dökülsün, altınlar dağıtılsın.
Sefere dahi zor gider diyordunuz.
Hürrem Sultan bu. Hikmetinden sual olunmaz. Canfeda, Eftalya denen hatunla kocasından ses seda yok değil mi? Umarım başımıza bela almazlar.
Adam geldi katır yükü parayı aldı gitti. Sonra da ne gelen oldu ne giden.
Safkan Arap atı. Tam arzu ettiğiniz meziyetlere sahip. Güçlü, dayanıklı ve sahibine sadık.
Âlâ. Hünkârımız gönderdiğim hediyeyi çok sevecek desene.
İnşallah şehzadem. Müsaadenizle. Ne oldu söyle.
Ağam, Dimitri adında bir adam gelmiş. Görüşmek istiyor.
Şehzadem,
Söyle.
Dimitri gelmiş gene. Kapıda bekliyor.
Ne istiyormuş öğren.
Sizinle konuşmadan gönderilirse soluğu kadı divanında alacakmış.
Ferah ile anlaştığınızı sanıyordum. Şimdi nereden çıktı şikayet etmek?
Bu kadar kolay değil Şehzade Hazretleri. Madem ki şerefim, namusum hiçe sayıldı, daha fazla para vereceksiniz.
Parayı kabul ettin. Üstüne daha fazla istiyorsun. Ve namustan, şereften bahsediyorsun, öyle mi?
Ya size ne demeli? Evli bir hatunu ayartıp onunla zina ettiniz.
Şuracıkta kelleni almamam için bir sebep söyle bana.
Eftelya beni bekliyor. Eğer yanına gitmez isem doğruca kadıya gidecek. Kendisine zorla sahip olduğunuzu, beni alıkoyduğunuzu söyleyecek.
Bu bir oyundu değil mi? O hatunun karşıma çıkması, beni çiftliğine davet etmesi.
Oyun yok. Karım bana olan ihanetinin bedelini ödüyor. Siz de öyle. Bana istediğim parayı verin, buradan gidelim. Emin olun bir daha karşınıza çıkmayız.
Kim yolladı seni? Kime hizmet ediyorsun? Bayezid mi Mustafa mı? Söyle.
Hiç kimse. Ben sadece ihanete uğramış masum bir tüccarım. İkimizin itibarı için bu meseleyi aramızda halletmeye çalışıyorum. Bana 100.000 altın verin, bu mesele kapansın.
Bir melun!
Şehzadem.
Sen kimi tehdit ediyorsun ha?
Şehzadem sakin olun. Sakin olun ki elinizden bir kaza çıkmasın. Çıkarın. Paranı alacaksın Dimitri Efendi. Lakin istediğim meblağ çok fazla. Hazırlanması vakit alır.
Benim vaktim bol. Beklerim.
Evinde bekle. Birkaç güne kadar parayı hazır ederim. Ondan sonra da defolup gideceksiniz. Bir daha da asla dönmeyeceksiniz.
Size nasıl güvenebiliriz? Ya ikimizi de öldürürseniz?
Öyle olsaydı şu anda konuşuyor olmazdık. Evine git. Benden haber bekle.
Öyle olsun bakalım. Sizi evde bekleyeceğim. Yalnız olacağım. Karım hiç kimsenin bilmediği bir yerde saklanacak. Canımızın teminatı için.
Denen herif yine musallat oldu. Kadıya gideceğim diye tutturuyor.
Biliyordum illa çıkacak bir şey.
Ne oldu peki ağam? Ne istiyormuş yine?
Ne isteyecek? Para. Hem de öyle az buz değil. 100.000 altın istiyor. Oyun oynamışlar belli ki. Karısı da işin içinde.
Şehzademiz ne dedi peki? Kabul ettim teklifi.
Para hazırlanana kadar zaman istedik. O güne kadar bir hal çaresini bulacağız. Bana kalsa ikisinin canını alırdım da... şehzademiz istemiyor. Duyulur diye çekiniyor.
Gel.
Hazırlıklarımız bitti sayılır. Bugün yarın payitahta doğru yola koyulabiliriz. Aklında Demitri var değil mi?
Bu mevzu kapandı Nurbanu. Yarın istediği parayı vereceğim. Bu iş bitecek.
O kadar kolay olmadığını biliyorsun. O yüzden böyle huzursuzsun. Selim, yalvarırım bu meseleyi bitir. O ikisi oldukça biz hep huzursuz olacağız. Mecbursun. Yoksa kendine de, evladına da, bana da yazık edeceksin. Bir hata yaptın. Ve bu hatanın bedelini ödemen lazım. Ve bazı bedeller ancak vicdan azabıyla ödenir.
Sizi beklemiyordum şehzadem.
Madem ki bütün bunların başlamasına sebep olan benim, bitiren de ben olmak istedim. Al. İstediğin altınlar burada.
Davranma keserim.
Ne yapıyorsunuz? Bırakın beni.
Sarayıma kadar geleceksin. Beni tehdit edeceksin. Ben de bunu bağışlayacağım, öyle mi?
Buna mecbursunuz. Yoksa Eftelya herkese anlatır. Eftelya, siz nasıl?
Be ey gafil! Senin karşında bir şehzade var. Benden kaçıp saklanabileceğinizi mi sandın sen?
Şehzade ben ettim sizi etmeyi.
Hayır, hayır. Şehzadem, benim bir suçum yok. Suçsuzum ben şehzadem. Bırakın beni, suçsuzum.
Şehzadem.
Yakın.